Bir kadın savaşçılar. Şimdi demek ki Aralık'tan beri bizim belki de e, çok da göz önünde olmayan kadınları göreceğimiz, liderleri göreceğimiz, bu gerek kurumlarda, bakanlıklarda, sosyal e, S T K'larda e, ya da sizin bizzat kendi küçük işletmelerinizde e, bu illa e, böyle dünya genelinde ünlü kadınlar olmak zorunda değil ki onlar da dahildir ama aslan aynı zamanda ünlüler olduğu için demek ki ünlü bazı insanların, artistlerin belki de liderlik vasfı alıp göz önüne çıkması olacaktır. Hani biz onu atıyorum artist olarak biliyoruzdur. Bir anda karşımıza başka bir şey olarak çıkabilir. Bir lider ya da bir temsilci olarak çıkabilir. Bir şeyi savaşan bir insan, kadın figür olarak çıkabilir. Yani burada demek ki ki ikizler aynı şeyi iki anda, iki aynı anda yapabilen demektir. Yani atıyorum kişi bir taraftan artisttir, sanatçıdır, e bir taraftan da